Yusuf Bey, sigara bütün dünyanın kanayan yarası. 2022 Dünya Sağlık Örgütü'nün verisi, yılda 8 milyon insan sigaradan ölüyor. Ve bu güne böldüğün zaman 22 bin insan ediyor. Dile kolay.
Evet.
Memleketimizin verilerini ayrıca söylemiyorum, insanlarımız ürkmesin ama bilmeleri gereken bir şey var. Sigara içmemeleri gerekiyor. Onu söyleyeyim. Onunla ilgili de hatta daha net anlaşılsın diye bunun üzerine de bir şiir yazmışım. Dilerseniz onu da Olmaz mı?
Sigara üzerine. Peki.
Ben vereyim fon müzik.
Ver bakalım Yaşar'ım.
Ulan sigara, kök söktürürsün adama, başımın belası, kötü alışkanlığım. Ciğerimin hevesi, nefesimin kısık sesi, nefsimin zaafı sigara. Ulan sigara, akciğerimi ettin kara, kara ciğerim oldu yara, dumanın kirin para, lanet olsun sana. Ulan sigara, ne derdime devasın, ne keyfime kahyasın, ne kötü günüme vefa, ne de iyi günüme sefasın. Dedim ya, lanet olsun sana. Ulan sigara, anam değilsin, bacım değilsin, baş tacı hiç değilsin, ne yüzsüz şeysin ulan, lanet olsun sana. Ulan sigara, paramla irademi yürüttün, genç ömrümü, sıhhatimi çürüttün. Seni çekeceğime taş çekseydim ulan, lanet olsun sana. Ulan sigara, az çektirmedin bana. Veda ediyorum sana. Bensiz yan kana kana, zehir zemberek olasın sigara. Tiryakisiz kalasın sigara. Şimdi de sen beni ara.